Sporda yöneticilik yapıyoruz. Tüm takımlara çok yakınız ama Trabzonspor bizim doğduğumuz şehrin takımı. Gönlümüzdeki takım. Dolayısıyla bu şampiyonluk çok mutlu etti, bizi çok gururlandırdı. Doyasıya kutluyor bugün taraftar, biz de onlara eşlik ediyoruz. Organizasyon fikri aslında federasyonun fikri. Yenikapı'da bunu yapmak istediler ki böyle büyük bir alan başka bir yerde yok İstanbul'da. Yenikapı'yı şu anda taraftarlar, Trabzonsporlar doldurmuş durumda. Uzun süredir hazırlanıyordu bu etkinlik. Harika bir topluluk oluştu. Sadece tezahürat yapıyorlar. Hiçbir taşkınlık yok. Keyiflice kutluyorlar şampiyonluğu. Ben de gurur duyuyorum. Taraftarımızla da gurur duyuyorum. Beylikdüzü'nü <laughs> çok seviyoruz tabii ki. Beylikdüzü'ndeki spor kulüplerinde başarısını hasretle, özlemle bekliyoruz. Ben de orada yöneticilik yaptım. Bir basketbol kulübü kurduk, başkanlığını yaptım. Onlar da ikinci ligde mücadelelerine devam ediyorlar. Futbol kulüpleri var, çok başarılı. Bu sene bölgesel amatöre yükselen bir takımları var. Yine amatör liglerde başka futbol takımları var. Beylikdüzü spor için çok güzel bir kent diyeyim. Çok güzel bir ilçe. İhtiyacı var. Taraftarınla da ihtiyacı var. Dolayısıyla Beylikdüzü'nün her takımını, futbolunu, basketbolunu, voleybolunu, tüm branşlarını desteklesinler lütfen. Bizlerin spor yöneticisi olarak vatandaştan, Beylikdüzü'den beklediğimiz bu.